Siyasi idealim bireyin kutsandığı bir demokrasidir. Hiç kimse putlaştırılmamalı. İroniktir ki ben de hak etmediğim bir hayranlığın hedefiyim. Belki de insanlar zayıf çabamla ulaştığım birkaç fikri anlamaya çalışıyor. Liderler elbette olmalı ancak seçim halkın elinde kalmalı. Zorbalık erdemli insanları değil, ahlaksızları çeker. İtalya ve Rusya'daki sistemler bu yüzden tehlikeli. Avrupa demokrasisinin krizi seçim sisteminin ruhsuzluğundan kaynaklanıyor. ABD modeli sorumluluğu olan güçlü bir başkan daha iyi işliyor. Askeri sistemi tiksintiyle reddediyorum. Bandolar eşliğinde marş söyleyerek yürüyenler omurgalarıyla yaşamalı. Beyinleri boşuna verilmiş. Emirle kahramanlık, anlamsız vatanseverlik. Savaş insanlık dışı bir lekedir. Keşke okullar ve medya halkın aklını çıkar çatışmalarıyla zehirlemeseydi. Bu bela çoktan yok olurdu. Hayatın en büyülü deneyimi anlamadığımız şeylerle karşılaşmaktır. Bilim ve sanat bu gizem duygusundan doğar.